Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Ağaçdiken. Bu videomda sizlere atalık salatalık tohumu nasıl dikilir bununla ilgili bir video hazırlamak istiyorum. Atalık tohumları dikmeden önce görmüş olduğunuz bu toprağı hazırladım. Bu toprağın içerisinde bir miktar kum var. Yanmış küçükbaş hayvan gübresi var. Torf var. Torf arkadaşlar çürümüş bitki yaprak ve dallarına denmektedir. Ve şu toprağın içerisinde görmüş olduğunuz beyaz renkte olan strafor parçacıkları var. Strafor parçacıkları da toprağın sıkışmasını önlüyor. Başka da bir esprisi yok. Böyle bir toprak hazırlamak sizin için zor olabilirse kurumsal marketlerde, çiçekçilerde satılan çiçek toprağında da salatalık tohumlarını dikebilirsiniz. Bu salatalık tohumlarını ben bu plastik bardaklara dikeceğim. Bu karton bardak olabilir, plastik bardak olabilir, naylon poşet olabilir. Bunlara viyol de denmektedir. E, fakat ben bugünkü e, videomda bu plastik bardakları dikeceğim. Görmüş olduğunuz şekilde plastik bardağın e, alt tarafına e, bir delik açtım. Bu deliği e, sizler de açmayı unutmayınız. E, sulama yaparken fazla suyun bu delikten tahliye olmasını e, sağlayacağız. Aksi takdirde e, su içerisinde kalırsa fidemiz e, büyümez, alttan çürüme yapar. E, değişik mantarlı hastalıklara yol açabilir. Evet, bu kaplarımızı şimdi dolduruyoruz. Toprak ile hazırlamış olduğumuz toprak ile dolduruyoruz. Toprağımız e, nemli. Tohum dikimi için e, uygun bir toprak. Bu bardakların üzerinde birer santim boş kalacak şekilde doldurmamız yeterli olacaktır. Evet, bardaklarımızı doldurduk. Parmağımız ile doldurmuş olduğumuz bu bardakların tam ortasında küçük böyle hafif basılar uygulayarak, baskılar uygulayarak küçük çukurlar açıyoruz. Bu çukurlara yatak denmektedir. Tohum yatağı denmektedir. Bu çukurların derinliği bir buçuk santim olacak. Salatalık tohumu için Bu yatak derinliği bir buçuk santim olması yeterlidir. Çok fazla e, derine yaparsak tohumlarımız çıkmaz. Çok da yüzeysel, yüzeysel bırakmamamız lazım. Evet, bu görmüş olduğunuz tohumlar atalık salatalık tohumları. Samsun bölgesine ait bir salatalık çeşidi. Bir arkadaşım gönderdi bana. Bu salatalık tohumlarını bir gün önceden e, suyun içerisinde beklettim. Bunu yapmamdaki amaç e, salatalık tohumlarının e, suyun içerisinde şişmesini sağlamaktır. E, bu sayede dikmiş olduğum bu tohumlar e, çimlenmesi iki veya üç gün daha erken olacaktır. Bu salatalık tohumlarını bu çukurların içerisine, yataklara yatay bir şekilde bırakıyoruz. Birer tane, ikişer tane bırakabilirsiniz. Tohumunuz fazlaysa ikişer tane bırakabilirsiniz. Herhangi bir sakıncası olmaz. İki tane salatalık fidesi elde etmiş olursunuz. Veya tohumlardan bir tanesinde sıkıntı varsa iki tane attığınız zaman çıkma garantisi olmuş olur. Böyle de bir avantaj sağlar. Böyle birer ikişer tane tohumları bıraktıktan sonra herhangi bir toprak almıyorum. Sadece kenarındaki toprakları üzerini kapatmam yeterli olacaktır. Bu şekilde tohumların üzerini toprak ile kapatıyorum. Evet, tohum dikme işimiz tamamlandı. Şimdi bu tohumlarımızın can suyunu vereceğiz. Can suyu için ben böyle bir e, pet şişenin kapağına bir iğne yardımıyla küçük küçük delikler açtım. E, çünkü kaplarımız küçük, bardaklara dikiyoruz. Çok az su vermemiz lazım. Yani şimdi bu sulama işlemini bir e, süreyle yapmamız e, uygun olmayacaktır. Bu kadar sulamamız yeterli. Dikmiş olduğumuz bu kapları kapalı bir ortamda muhafaza etmemiz lazım. Çok soğuk bir ortamda çimlenme gerçekleşmez. on beş derecenin üzerinde bir ortam olursa burada bu tohumların çimlenmesi, çimlenmesi gerçekleşecek. Bu çimlenme süresi de on gün ile on beş gün arasında değişmektedir. Benim on beş gün önce dikmiş olduğum salatalık fidelerini görüyorsunuz. Bunlar çim yapraklarının haricinde ikinci yapraklarını, üçüncü yapraklarını açmaya başladılar. Bunlar şu an dikime hazır fidelerdir.
Bu görmüş olduğunuz fidelerde benim kırk beş gün önce diktiğim fideler. Bunların artık toprakla buluşma zamanları gelmiş. Üçüncü, dördüncü yapraklarını açmış. Artık e, sürgünleri iyice belirginleşti. Bunları da artık e, toprağa dikme zamanı yaklaştı. Hatta geldi, dikmemiz lazım. Evet, bu salatalık fidesini böyle bir kap içerisine, bir kova içerisine, bir saksı içerisine, bir kutu içerisine dikebilirsiniz. Artık siz e, nasıl bir dikim yapma yeri şey yaparsanız dikim yapabilirsiniz. İsterseniz bahçenizin, e, bahçenizde de dikimleri yapabilirsiniz. Bu kap içerisinde şöyle bir çukur açtım. Ben bu kaba iki tane fide dikmeyi düşünüyorum. Görmüş olduğunuz fidenin parmağımı gövdenin, gövdesinin arasından geçirip şu şekilde ters çevirip şöyle ufak darbeler uyguladıktan sonra şu viyolünü çıkarttık. Görmüş olduğunuz köklenmeler gayet güzel gelişmiş. Bu fidenin toprakta olmasına tüplü fide denmektedir. Bunu açmış olduğumuz çukurun içerisine yerleştiriyorum. Bir fide daha alalım. Aynı şekilde gene parmağımızı aradan sokup şöyle ters çevirip ufak dokunuşlar yapıp kabını çıkarıp görüyorsunuz gayet sağlıklı tüplü bir fide. Kökler gayet güzel. Bunu da dikiyorum. Ve dikmiş olduğum fidenin yanlarını toprak ile dolduruyorum. Böyle hafif de bası uyguluyoruz. Böyle bir kaba sahipseniz bunun içerisine iki tane salatalık fidesi dikmeniz yeterli olacaktır. Kabınız daha küçükse bir tane dikebilirsiniz. Eğer bahçenize salatalık fidelerini dikecekseniz her iki fidenin arasında otuz santim sıra üzeri sıra arası otuzar santim kırkar santim boşluk bırakmanız yeterli olacaktır. Çünkü salatalık fidesi yayılan bir bitkidir. Yanlara ve yukarıya yayılan bir bitkidir. Evet, salatamızın can suyunu da veriyoruz. Can suyunu muhakkak verelim. Evet, salatalık suyu seven bir bitkidir. Toprağın devamlı nemli kalması lazım. Toprağını e, kuruttuğumuz takdirde salatalığın yapraklarında e, sararmalar gerçekleşir.
Sulayacağız diye de e, fidelerin diplerini bataklığa çevirmiyoruz. E, çok e, basit, kolay bir uygulama. Zor gibi gözüküyor ama herkesin kolaylıkla yapabileceği, herkesin kolaylıkla e, salatalık tohumu yetiştirebileceği, atalık tohum e, tohumdan salatalık fidesi yetiştirebilirsiniz. Atalık tohum denmesi de nenelerimizden, dedelerimizden e, bugüne kadar gelmiş tohumlara, ta eskilerden beri sürdürülebilir olan tohumlara atalık tohum denmektedir. Bu görmüş olduğunuz salatalık fideleri de atalık tohum salatalık fidesidir. Evet, salatalık fidesi yetiştirmekle ilgili size anlatacaklarım bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.